İç görüş. Mevla, arz-ı halimi sükût ile söylesem, zamana çığlık olsam, yırtınsam ve dövünsem, İlahî, senden başka duyan olmaz ki ahım. Saygısızlık olur mu, bilmiyorum Allah'ım. İlahî, muradına nice kurban olayım. Daha fazla bekletme, inayet et Allah'ım. Bugün cuma, farklıydı, iç görüş günü bugün. İç görüş dedikleri keder, inkisar, hüzün. Bakamadım çocuğum o masum gözlerine. Gûş-i can edebildim sedasız sözlerine. Başım benden ağırdı, bir yere koyamadım. Onu burada görünce çaresiz bakakaldım. Kaderde bu da varmış bu zindan dehlizinde. Işığa katran düştü, kaldık zalam içinde. Görüş zamanı doldu, ışığı kapattılar. Gözler mahzun, kederli, bir daha bakıştılar. İçeride ilk görüştü, derince izi kaldı. Kızımın koğuşunda iki de çocuk vardı. Koğuştaki çocuklar en güzeli dünyanın, 42 aylık biri, son gününde altının. Dün akşam yaş günüydü, güldük, oynadık, sevdik. Yaşı 6 olmuştu, hepimiz tebrik ettik. Bu sabah ayırdılar, yaşı 6'dır diye. Kederli anne kaldı, kırık kalple geriye.
Yapmayın diye diye haykırıp yırtındılar. Maalesef kural buydu, çaresiz ayrıldılar. Anlamak mümkün değil dünyanın bu halini. Bilmem kimler arzular masumların hallini. Bir kalp eğer kaldıysa hüdasından nasipsiz, bir çukura düşer ki susuz, derin ve dipsiz. Işığı kaybedip de kalbi sarınca zalam, ondan her şey beklenir. Ölüm, zulüm, intikam.